Rıfat Serdaroğlu, Sirkat, GANAV, THİEF. Türkçedeki hırsız kelimesinin karşılığı Arapçada sirkat, İbranice ganav, İngilizcesi THİEF kelimeleridir. Hırsız kelimesinin başka dillerdeki karşılıklarını yazmak elbette mümkündür. Fakat AKP yönetiminin emir ve komuta merkezinde bu üç dil kullanılır. AKP'ye verilen talimatlar genellikle bu üç dilde yazılır ve anında yerine getirilir. Hırsız nitelemesine gelince, AKP'nin kendisini AK Parti olarak tanıtma ısrarının nedeni, haklarındaki yolsuzluk, hırsızlık, soygun iddialarını unutturmak için yapılan basit bir algı operasyonu uygulamasıdır. Bir siyasi parti gerçekten ak olduğunu iddia ediyorsa hesap verebilir olmalı. Yolsuzluklar kimler tarafından yapılırsa yapılsın mutlaka üzerine gidebilmeli ve yargının çalışması için gerekli ortamı hazırlaması gerekmektedir. AKP'nin ak ve dürüst olmadığının en önemli belgesi, 23 yıl boyunca AKP hükümetleri tarafından Türk yargısına bir adet yolsuzluk ihbarı ve başvuru yapılmamasıdır. AKP yönetimi kendi hırsızlarını gözetmekte ve bu sülük takımını yargıya karşı korumakta, yolsuzluk ihbarını belgeleriyle ortaya koyan dürüst bürokratları bir suç yaratarak hapse attırmaktadır. Anadolu deyişiyle AKP taşları bağlamakta, köpekleri serbest bırakmaktadır. Gürkan Akgün, İBB Genel Sekreter Yardımcısı, Silivri'de tutuklu. Sayın Akgün, İBB tarafından AKP döneminde onaylanan 130 büyük inşaat projesini uzmanlara inceletmiş, belgelemiş, raporlamış ve su sonucu Türk milletine açıklamıştır. 139 inşaat projesinde AKP yandaşı müteahhit çetelerinin elde ettikleri haksız rant 1 trilyon 486 milyar 900 milyon 741 bin 243 lira. Bu soygunun 2022 yılı dolar ortalamasına göre ederi 85 milyar dolar. Bu hırsızlık İBB'nin bütçesinden tam 21 kat büyüktür. Bu hırsızlık 2025 yılı dolar fiyatına göre İBB bütçesinden 43 kat büyüktür. Yani soymuşlar, dönüp bir daha soymuşlar, tam 43 kez soymuşlar. Peki Gürkan Bey bu hırsızlığı ortaya çıkardı da ne oldu? Gürkan Akgün ve ona inceleme talimatı veren İBB Başkanı İmamoğlu ile zindana atıldılar. Sedat Peker'in sana tasma takıp dolaştıracağım Süslü Süleyman dediği İçişleri eski Bakanı Süleyman Soylu, yolsuzluk dosyalarını aldırdı ve üzerlerine oturdu. O günden beri dosyalarda hiçbir hareket yok.
Çünkü hırsızların tamamı AKP, MHP, Hüdapar ve DEM hırsızlarıdır. Doğru Parti olarak biz kurulduğumuz 26 Ağustos 2020 yılından beri Türk milletine diyoruz ki, biz devri sabık yaratıp hukuk önünde hesap soracağız. Kim ki Türk milletinin parasını çalmış, hırsızların mevki, makamı hangi ülkede olursa olsun o para geri alınıp hazineye teslim edilecektir. İddia ile Türk milletine söz veriyoruz ki bu hesap sorma işini Doğru Parti'den başka hiçbir parti yapamaz. Bu işi yapacak partide iki özellik olmalıdır. Dürüst olmalı ve geçmişinde tek çöp olmamalıdır. Allah'tan ve Türk milletinden başka kimseden korkmayacak kadar yürekli olmalıdır. Doğru Parti'den başka hiçbir partinin bu işi yapamayacağını seçim ortamına geçtiğimizde tek tek Türk milletine anlatacağız. Hiçbir şey gizli kalmayacak. Kim Türk milletinden yana, kim hain, kim hırsız belli olacak. Türk milleti bunu mutlaka görecektir. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu.